Acar Menkul Değerler'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle sentetik emirleri incelemeye devam ediyoruz. Sentetik emirlerin bir türü olan parçalı emre bugün beraber bakacağız. Parçalı emir nedir? Nasıl kullanılır? Bu gibi soruları cevaplamaya çalışacağım. Parçalı emir yatırımcısına alışta veya satışta ortalama bir maliyet yaratır. Biz bir hisseyi alırken aktif veya belli bir kademe üzerinden emrimizi göndererek o fiyattan kendimize maliyet oluştururuz. Ancak parçalı emirde yazdığımız lot sayısını belli bir parçaya bölerek farklı noktalardan alış yaparak kendimize ortalama bir maliyet oluştururuz. Şimdi bu anlattığıma örnek verecek olursak online şube üzerinden devam edelim. Giriş yaptıktan sonra sol taraftaki al sat üzerinden sentetik emirlerden parçalı emre ulaşıyorum. BIST piyasası olarak seçtim. Spot'ta işlem yapıyorum ben çünkü. Menkulüme Sahol diyorum. 100 adet Sahol almak istediğimi düşünelim. Bunu alış fiyatı 70-25'ten de yapabilirim veya 70 yazarak o kademeden kendime maliyet oluşturabilirim. Ancak ben bu emri 10 parçaya bölerek 10 farklı yerden alım yapmasını istiyorum. Parçalı emir kriterime ise yani hangi saat arasında göndermek istediğimi seçeceğim buradan. Saatime 4 diyorum. 4 ile 6 arasında benim emrimi piyasaya ilet ve bana 10 yerden alış yaptır diyorum. Yaklaşık 2 saat olduğu için her 20 dakikada bir benim emrim piyasaya iletilecek ve o anki fiyattan gerçekleşecek. Bu işlemlerin sonucunda bir maliyet oluşacak. Emrimi onayla dedim. Burada görüldüğü üzere emrim parçalara bölünmüş ve 10'ar adet olarak sisteme gönderilmiş.